Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yani Ding Dong. Hemen şuradan şey yapalım. Oynayalım. Pow pow. Arkadaşlar, hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız, yani zor oyun olmasın da, ya Minecraft'ta ne yapalım, Brawl Stars'ta ne yapalım, bunları yorumlara yazın. Sizin için hepsini yapmaya çalışacağım. Tek şartlar kanala abone olup videoya like atın ve bildirimleri açın. Hemen şuradan öldürelim.
Bullet storm! I'm too pretty!
Öldü. Sakın ölme. Sakın ölme. Tamam. Bir ölmedi ya. Arkadaşlar. Şu an sizinle bir iddiaya girelim. Şu an tam tamına 2000 abone olursa, 2000 abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Tek şartlar 2000 abone olmak derken 2000 abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Bir saniye. Hayır, hayır. 2000 abone olduğumuzda yüzümüzü gösteriyorum. Ve tam tamına bir düşüneyim. 40 abone olduğumuzda da oyun ID'mi vereceğim. 40 abone olduğumuzda ID'mi vereceğim size. Öldü.
Of of. Neyse. Hayır ya, yine kaybettik. Başka bir düşük karakterle deneyelim bakalım. Şuradan enderlik değil. En çok kupayı alalım, altayın altayı. En düşük kupalı karakterim Ruffs. Ruffs'la oynayalım bir saniye şuradan. Star hediyesini açalım.
Let's go, go, go!
Tamam. Şuradan ateş edelim. Şu an aklıma bir tane YouTuber geldi. 100.000 kupalı. Bu benim challenge'ım dostum yapıyor ya. O aklıma geldi şu an. Şimdi dislike'ımızı basalım. Artı 8 kupa. Başka bir şeyle deneyelim. Başka bir karakterle şey yapalım. Bir de şimdi Nanik'le oynayalım. Bir saniye. Nani nerede lan? Bir de hesap tanımı da yapalım şu an. Şimdi hesabım 15.446 kupa. Şu an elmasım yok, siz orasına bakmayın. Tam tamına şu an 110 sushi açtım. Ha, 40 tane wasabim var. 2 tane cehennem. Bir tane şu Tara'nın kostümü. Ondan sonra eşin kostümü, lanetli Kenji, bir de Tango Angela var. Tek sorun bende Kenji yok.
Many products. Bullet storm!
Ondan sonra buraya geldiğimizde ID'yi kapatıyoruz. Şimdi hesabımda şöyle bir şey var. Ha, böyle.
Bir saniye. Kulübe girmek istiyorsanız da ya kulübün adı böyle bir şey. Ya, siz şu adı boş verin. Kulübümüzde şeyler var. Kulübün normal toplam kupası birler onlar, yüzler binler onlar yüzler. 143.543. Evet, tanım da yapmış olduk. Şimdi başka bir şey yapalım. Uf. Ha. Yeah. Hadi karşıda oynuyorsun. Ezikler gelmiş. Arkadaşlar şöyle büyük bir kanal olduğumuzda bazı videolarımda Brawl Pass çekilişleri yapacağım. Mesela bayağı 1 milyon 2 milyon abone olduğumuzda full Brawl Stars çekilişleri yapacağım. Ya para buldukça Brawl Stars çekilişleri yaparım her sezon. İki kişiye Brawl Pass veririm. Bir kişiye Brawl Pass, diğer kişiye Brawl Pass Plus veririm. Öyle yapacağım. Tekrar bir maç atalım. Şöyle bayağı bir kupa düştüm. O kupaları da tam bir tamamlayalım.
Let's go have a look-see.
Yeah. Ya nasıl oluyor ya bu? Grey'den gıcık oldum. Of of. Heh, sonunda Grey'i öldürdüm. Şu taradan gıcık aldım ya. Zam. Tövbe tövbe. Yeter ya.
Yani yüzümü çok merak ediyorsunuz. En fazla 30 abone olmamız gerekir. Tam 30 abone. Ve 1 milyon 2 milyon abone olduğumuzda bir kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Diğer kişiye de Brawl Pass Plus. Ve belki çekilişlerde elmasla dağıtabilirim. Ve videoyu artık burada bitirelim. Buraya kadar izleyenler yorumlara gelsin.